Amazon, bir N F T girişimi başlatmak için harekete geçti. Blockworks'ün haberine göre dünyanın en büyük perakende şirketlerinden Amazon, N F T girişimi başlatmak için hazırlık aşamasında. Anonim kaynaklara göre Amazon, bir dijital varlık girişimi başlatıyor ve ilkbaharda da bir N F T girişimi başlatmayı planlıyor. Kaynaklardan ikisi, şirketin N F T uygulamalarına ve blockchain tabanlı oyunlara odaklandığına dikkat çekti. İddiaya göre Amazon, müşterilerinin blockchain tabanlı oyunlar oynayarak ücretsiz bir biçimde N F T kazanmasına olanak sağlamak istiyor. Kaynaklar, Amazon'un bu çabalarının henüz geliştirme aşamasında olduğunu söyledi. Şirket, böyle bir girişimi Nisan ayında duyurabilir. Amazon'da hangi yetkilinin N F T girişimine liderlik ettiği ise belirsiz durumda. Bir başka kaynak, Amazon'un son zamanlarda farklı Web üç girişimlerini de araştırmaya başladığını dile getirdi. Hatta şirket, işe alım yaparken sektörlerle ilgili çeşitli ön koşullar da sunmayı düşünüyor. Amazon Web Services, her ne kadar Web üç alanındaki geliştiriciler ve mühendisler için personel alım ilanları açsa da, kripto veya blockchain ile ilgili hamleleriyle tanınmamaktadır. Amazon C E O'su Andy Jassy, şirketin N F T satan şirketlere açık olduğunu ve şirketinin genel olarak kripto paralara karşı bir tutum sergilemediğini ifade etmişti. Amazon Web Services, kısa bir süre önce Avalanche blockchain'inin arkasındaki şirket Ava Labs ile ortaklık kurduğunu duyurmuştu. Kurulan bu ortaklığın ardından Avalanche ekosisteminin yerel tokeni A V A'nın değerinde bir artış meydana gelmişti. Amazon, şu anda konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmış değil.